Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Bugün bağda damlama borularının tamiri ve düzeltilmesi işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi damlama boruları şu an gevşek. Bunun gevşekliğinin sebebi bu tel çekme esnasında, yani bağların ana tellerinin çekme esnasında her iki taraftan bağ direklerinin birbirine yaklaşması nedeniyle zamanla bu çekilen damlama borularının telleri gevşiyor. Gevşeyince de boruların da düzeni bozuluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kimisi aşağıda, kimisi yukarıda olduğu için bağda sulama esnasında damlama borularından dengesiz su akmaktadır. Bundan dolayı bunları dengeli hale getirmek ve her tarafa eşit miktarda su akıtmak amacıyla damlama borularını aynı seviyeye getirmek için çalışmalar yapılmaktadır. Öncelikle bağ tellerini çekerek işleme başlayacağız. Daha sonra eğer yamuk olan veya düzensiz olan borular var ise onları şuralarda bulunan bağlama tellerinden çıkartıp düzelteceğiz. Eğer ki boruların çıkış, damlama borularının çıkış yerlerinde bir arıza var ise onları da yapacağız arkadaşlar. Öncelikle bağ teli çeker gibi damlama borularının tellerini çekmekle işe başlıyoruz arkadaşlar. Bağ tellerini çekme esnasında kullanmış olduğumuz tel çekme demirimiz ve olası tel işleriyle ilgili bir sıkıntı olduğunda kullanmak amacıyla pensemizi yanımızda bulunduruyoruz. Şimdi damlama borularının tellerini çekme işlemine başlıyoruz. Şu an buralarda herhangi bir demir parçası olmadığı için ayrı bir çivi aldık arkadaşlar. Bu çiviyi bu demir parçasının içerisinden geçiriyoruz ve öncelikle şu içerisinde kendisini sabitleyen demiri çıkartıyoruz arkadaşlar ve yanına koyuyoruz. Şimdi normal bağ teli çeker gibi bu teli çekiyoruz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi her iki taraftan zamanla çekilen teller nedeniyle direklerin birbirine doğru yatmasından dolayı ister istemez bu bağ telleri de birbirine yakınlaştığından gevşiyor arkadaşlar. O yüzden bunları 2-3 seneye bir veya duruma göre 4-5 seneye bir sıkmak gerekiyor arkadaşlar. Evet, telimizi sıktık ve sabitleme çivisiyle bunu sabitliyoruz arkadaşlar. Şu an sabitlendi. Evet, telleri bu şekilde sıkmaya devam edeceğiz. Tel çekme işlemi sonrası artık öncelikle boruların çıkış yerlerindeki arızaları kontrol edeceğiz. Daha sonra boruları düzeltme işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Teli çektik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi damlama borusu biraz önceki halinden eser kalmayacak şekilde düzeldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bu damlama borularının şu şekilde hafiften yamuk olan yerlerini tekrardan elden geçireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tel çekme işlemimiz bitti. Şimdi artık boruları kontrol etme zamanı. Evet, şu an görmüş olduğunuz şekilde teller çekildikten sonra boruların düzeni ortaya çıktı. Artık bozuk olanı, fazlalık olanı düzelteceğiz. Şu an görmüş olduğunuz gibi şu çok fazla bu tarafa kaydığı için bunu biraz bu tarafa çekeceğiz. Veya çekme imkanımız olmaz ise mecburen şuradaki tellerini arkadaşlar çıkartacağız. Bunu düzelteceğiz. Evet. Böylece burada da bulunan kırılmış pozisyondaki borumuz düzeltildi. Artık çok daha rahat damlama borumuz akacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an hem bu boruyu çektim şuraya. Böylece ilerisi de düzelmiş oldu. Gördüğünüz gibi düz bir şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar uç kısmından çekiyoruz.
Evet. İleriden düzeldiğini görmüş olmalısınız. S biçimindeydi bunlar. Ortadan ikiye ayrıldığı için bunlar bir kısmını da öbür taraftan çekeceğiz. Bir kısmını yine ortadan çekmeye devam edeceğiz. Böylece düz bir vaziyete alıp her tarafı aynı şekilde su gelmesini sağlayacağız arkadaşlar. Evet, ilerideki kıvrık olan hortumun düzeldiğini görmektesiniz arkadaşlar. Sonra çıkartmış olduğumuz bu aparatı, yani bağlama telini tekrar takıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, damlama borularının uçlarından çekme işlemi bitti. Şu an ortalarında yapılacak olan işlemlerdeyiz. Şu an ortalarda bazen şu boruların çıktığı görülmektedir. Şimdi bunları yapışkanla yapıştırıp takıp ortalardan da çekip damlama borularının tamir işlemini bitirmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi bu işlemi göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi bu damlama borusunun çıkmış. Bunu öncelikle bu taraftan asılıyoruz ki hem ilerisi düzelsin hem de hizasına gelsin arkadaşlar. Sonra içine yapışkan sürüp bunu yapıştıracağız arkadaşlar. Sonra girecek olan yere yapıştırıyoruz. Ve iki boruyu birleştiriyoruz. Buradan. Ve sıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, damlama borumuz sağlam bir vaziyette şu an. Ve diğer taraftaki boruyu da asılıyoruz ki bu tarafın hortumları da düzelsin. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hoşça ve mutlu kalın.